Merhaba arkadaşlar, Şemse Atölye'den herkese selamlar. Sizlere el yapımı sulu boyalarımızın yeni kutularını tanıtmak istiyoruz. 36'lı ve 48'li ahşap kutumuz şu an hazırda ve sizler için kullanılmayı bekliyorlar. Tanıtalım. Bakın 36'lı kutumuz şu şekilde. İçerisinde 36 adet bizim seçtiğimiz renkler var şu anda ama tercih edebiliyorsunuz biliyorsunuz. Farklı kombinler yapabiliyorsunuz. İçlerine yaldız ekleyebilirsiniz. Organik boyalarımızdan ekleyebilirsiniz veya farklı tercih edebileceğiniz ara tonlardan ekleyebilirsiniz. Kutumuzun içerisine yerleştirdiğimiz boyalarımız ve Da Vinci sulu boya fırçamızla, samur fırçamızla birlikte sizlere sunulacak. 48'li kutumuz ise şu şekilde. Evet, gene aynı şekilde farklı kombinler yapabilirsiniz. Tercih sizin. İçerisinde Da Vinci'nin samur fırçası ile birlikte 48'li kutumuzu da sizlere göndermeye başladık yavaş yavaş. Bu seçenekler içerisinde değerlendirebilirsiniz dediğimiz gibi organik sulu boyalarımızla, yaldızlarımızla ve gökkuşağı serisi dediğimiz renklerimizle istediğiniz kombinleri oluşturma şansına sahipsiniz. Aralık ayında biliyorsunuz bir güncellememiz olacak. O yüzden acele etmenizi tavsiye ederiz. Hepinize iyi çalışmalar dileriz.